Alanında uzman konu ve konukları Doçent Doktor Birnur Yılmaz'ın sunumuyla ekranlarınıza getiriyoruz. Lifestyle'ın sağlık köşesi şimdi başlıyor.
Beraber çalışmaktan gurur duyduğum genel cerrahi uzmanı Sayın Babek Tabandeh hocamı konuk ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hocam öncelikle Türkiye'de ve dünyada büyük bir sorun teşkil eden obezite nedir onu sormak istiyorum. Biliyoruz ki pandemide de bu obezite oranları tüm dünyada arttı. Evde kalmanın bir sonucu olarak. Önce obezite nedir onu bir öğrenmek istiyorum sizden.
Okey, hay hay. Obezite aslında vücudumuzun içerisinde normalde olması gerekenden daha fazla yağ birikimidir. Yani yüksek kilo değildir. Çünkü her birimizin vücut yapıları farklıdır. Çok kaslı biri, kemik yapısı çok iri olan birinin tabii ki ağırlığı bir miktar daha fazla olabilir. Ama bizim için önemli olan, sağlığımıza zarar verecek olan şey yağların fazla olmasıdır. Günümüzde bu yağların fazla oluşunun ölçümü için hem radyolojik olarak hem de farklı yöntemlerle fizyolojik olarak ölçülebilecek vücudun içerisindeki yağ şudur budur tarzı makineler mevcuttur. Ancak bu çok pratik olmadığından yine de günümüzde hala hastaların boyları, kiloları, bunların oranları, vücut kitle endeksi dediğimiz ağırlığın boya oranı, boyun karesine oranı gibi izleyicilerimiz kendi kilolarını ve boylarını herhangi bir internet sayfasından girip vücut kitle endeksi diye yazdıklarında girdiklerinde bir rakam ortaya çıkıyor. Göbek çevresi çok önemlidir bizim için. Ve tabii ki bu erkek ve kadın için farklıdır. Ancak genel olarak baktığımızda vücut kitle endeksi normal değerleri 25'in altında olmalı. 19 ile 25 arasında olmalı. 25'in üstüne çıktığı anda artık bizim bir fazla kilo problemimiz var kabul ediyoruz. 30'u geçtiği anda da artık obeziteden bahsediyoruz.
Peki hocam. Neden obeziteyi tedavi etmeliyiz?
Şimdi obezite tek başına sadece kilonun artışı ve ben görünüş olarak kendimi beğenmiyorum veya bir miktar daha bir ince görünmek istiyorumun çok ötesinde bu yağların vücudun içerisindeki birikimiyle birlikte fiziksel, kimyasal ve hormonsal birçok değişiklik oluyor vücutta.
Bu hormon değişiklikleri veya bu kimyasal değişiklikleri neticesinde yüksek kan basıncı, hipertansiyon hastalığı, yüksek kan şekeri, tip 2 diyabet dediğimiz hastalık, yüksek kan yağları, karaciğer yağlanması, kalp yetmezliği, kalp damar hastalıkları, beyin problemleri, reflü hastalığı, bel fıtığı, kalça problemleri, diz problemleri, varis, hani saymakla bitmez demeyeceğim ama Dünya Sağlık Örgütü'nün bugün obeziteye bağlı bulduğu yaklaşık 200 farklı hastalık var. Ve bunların içerisinde ne yazık ki bazı kanserler gibi çok ölümcül hastalıklar olabilir. Önlenebilir ölümler içerisinde sigaradan sonra obezite şu anda ikinci sırayı alıyor. Dolayısıyla biz obezitenin önünü alabilirsek ve bunu tedavi edebilirsek demek ki halkın sağlığını ciddi bir ölçüde yardımda bulunabiliriz.
Evet. Lifestyle'da Birnur Yılmaz'la Sağlık Köşesi'nin bu haftada sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.